Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu aleyküm kıymetli kardeşlerim. Evet, cinlerin musallat olduğu, cinleri hisseden, cinlerin tebelleş olduğu ve e, bu cinlerin tebelleşiyle beraber hayatı zindana dönen kardeşlerimiz var. Biz musallat belirtileri ne, nelerdir, musallat olursa insanlardan neler olur, neler hissedilir, bunlardan bahsettik hep evvel videolarımızda. Bu videolarımızı da izleyip musallat hususunda e, daha çok bilgilere vakıf olabilirsiniz. Veya bir kimsede musallat var mı, nasıl anlaşılır? Yani bir kimse bende ne varsa acaba bende musallat olabilir mi diye sormalıdır. Videolarımızda hep anlattık bunları. Dua Hanem kanalımızda bunları hep takip etmenizi ben size tavsiye ederim. Peki musallat olan bir kimseyi bu musallattan kurtaracak, biraz olsun rahatlatacak veya tedbir olarak bir daha bu cinlerin insanlara musallat olmaması için yapılacak bir şey var mı? Var. Bir zikir var. Rabbimizin bir ismi şerifi var ki günde altı yüz otuz defa bu ismi şerifi zikredene kolay kolay cinler yaklaşamaz buyruluyor. Cinler var ise devamlı günde altı yüz otuz defa bu zikri efendim yapanlara, bu zikri çekenlere cinler dayanamaz. Allah'ın bu ismiyle beraber yanarlar, ya defolurlar ya kül olurlar yani. Bedenden gitmek zorunda kalırlar buyruluyor. Veya cinli olan bir kimseye bir başkası da okuyabilir. Yani bir kimsede musallat varsa onun duyacağı şekilde ona altı yüz defa da altı yüz otuz defa da zikredilebilir. Peki altı yüz otuz defa zikredilecek Rabbimizin bu mübarek ismi nedir? Ya Müntekim Celle Celaluhu. Allah'ımızın bu mübarek ismini Ya Müntekim Celle Celaluhu. Evet, Rabbimizin bu kıymetli ismini altı yüz otuz defa zikreder isek, musallat var ise bedenden inşallah belirli bir süre sonra defolur. E, kolay kolay bedene bir daha sirayet edemez ama buna her gün böyle devam edenlere yani, tamam. Allah inşallah kuvvet versin. Zikirlerimizin tesirini halk eylesin diyelim vesselam.